Galatasaray taraftarında Osimhen heyecanı. Aslan'ın bu sezonki parlayan yıldızı Victor Osimhen hakkında çıkan son haber taraftarları adeta ayağa kaldırdı. İddialara göre Nijeryalı golcü İstanbul'da kendine ev tuttu. Bu gelişme sarı kırmızılı camiada Osimhen takımda kalacak yorumlarına yol açtı. Kiralık olarak forma giyen Osimhen kırk maçta otuz altı gol atıp sekiz asist yaparak Galatasaray'ın en önemli silahı haline geldi. Yıldız oyuncunun da daha önce yaptığı İstanbul'da kendimi evimde gibi hissediyorum açıklamaları ve şimdi de ev kiraladığı söylentisi gelecek sezonda takımda kalacağına dair umutları artırdı. Kulüp yönetiminin oyuncunun bonservisini almak için yetmiş milyon euroyu gözden çıkardığı konuşulurken sosyal medyada Osimhen evini tuttu etiketi kısa sürede gündem oldu. Taraftarlar hem ev kiralamasını hem de takıma olan bağlılığını büyük bir heyecanla kutluyor. Sacha Boey geri dönüyor. Geçtiğimiz yaz otuz milyon euro bonservis bedeliyle Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey yeniden Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alıyor. Almanya'da yaşadığı sakatlık sorunları nedeniyle istikrar yakalayamayan Fransız sağ bek Bayern'de düzenli forma şansı bulmakta zorlandı. Bu durum Boey'in takım içindeki geleceğini belirsizleştirirken Galatasaray'ı yeniden devreye soktu. Ocak ayında kiralık olarak kadroya katılması planlanan Boey için Bayern savunmadaki eksiklikleri gerekçe göstererek bu talebi geri çevirmişti. Ancak oyuncunun düşen performansı Alman devinin planlarını gözden geçirmesine neden oldu. Galatasaray ise Boey'in hala yüksek bir potansiyele sahip olduğuna inanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da transfere onay verdiği, yaz döneminde oyuncunun bonservisiyle alınması için somut adımlar atılacağı konuşuluyor. Bu transferin savunma hattına ciddi katkı sağlayacağı düşünülüyor. Aslan'dan sol beke gençlik aşısı. Geleceğe yatırım planlarını sürdüren Galatasaray sol bek rotasyonunu genç bir yetenekle güçlendirmek için harekete geçti. Sarı Kırmızılılar bu sezonu Nürnberg'de kiralık geçiren ve bonservisi Freiburg'da bulunan yirmi yaşındaki Berkay Yılmaz'ı yeniden transfer listesine aldı. Ocak ayında da gündeme gelen oyuncuyla bu kez daha ciddi ve ileri düzeyde temaslar kurulduğu belirtiliyor. Yeni sezon öncesi kadrosunu erken oluşturmak isteyen Galatasaray transferi kısa sürede tamamlamayı amaçlıyor. Genç futbolcunun da Galatasaray formasını giymeye sıcak baktığı ifade edilirken, teknik heyetin onu zamanla A takımına dahil etme planı yaptığı konuşuluyor. Bu sezon Almanya'da on sekiz karşılaşmada görev alan ve iki asist üreten Berkay dinamik yapısı ve futbol zekasıyla dikkat çekiyor. Yaklaşık beş yüz bin euro piyasa değerine sahip sol bek Galatasaray'ın uzun vadeli kadro planlamasında önemli bir potansiyel olarak görülüyor. Jonathan David transferinde sıcak temas. Yeni sezona güçlü bir kadroyla girmek isteyen Cimbom, hücum hattını yıldız bir isimle güçlendirmek üzere harekete geçti. Sarı Kırmızılı ekip Fransız ekibi Lille ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Jonathan David'i gündemine aldı.
yirmi beş yaşındaki Kanadalı forvetin Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı ve Türkiye seçeneğini ciddi şekilde değerlendirdiği öğrenildi. Yönetim bu transferi bonservis ödemeden tamamlama hedefinde. Oyuncunun menajeriyle yapılan ilk görüşmelerde olumlu geri dönüşler alındığı ifade ediliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da Jonathan David'i kadroda görmek istediği ve transfere tam destek verdiği belirtiliyor. Bu sezon Lille formasıyla otuz altı karşılaşmada yirmi gol ve dokuz asistlik performans sergileyen David yalnızca golcülüğüyle değil, oyunu yönlendirme becerisiyle de öne çıkıyor. kırk beş milyon euro piyasa değeriyle dikkat çeken Yıldız Galatasaray'ın Avrupa planlarında önemli bir rol oynayacak gibi görünüyor. Cimbom'dan sessiz ve derin hamle. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray sürpriz bir isme yöneldi. Teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği transfer operasyonu kapsamında Sarı Kırmızılılar, Moldova ekibi Şerif Tiraspol'un Malili ön liberosu Musa Kiyabu ile ilgilenmeye başladı. Oyuncuyla doğrudan Başkan Dursun Özbek'in temas kurduğu ve görüşmelerin başladığı belirtiliyor. yirmi altı yaşındaki Kiyabu'nun sezon sonunda sözleşmesinin bitecek olması bu transferi oldukça avantajlı hale getiriyor. Galatasaray bonservis bedeli ödemeden kadroya katabileceği bu oyuncu için süreci hızlandırmayı hedefliyor. Aktarılan habere göre yönetim bu fırsatı kaçırmak istemiyor. bir seksen üç boyundaki futbolcu bu sezon çıktığı on yedi maçta savunmadaki istikrarıyla öne çıktı. Ancak Galatasaray'ın tek talip olmadığı, Avrupa'dan bazı kulüplerin de Kiyabu'ya ilgi gösterdiği gelen haberler arasında. Öte yandan Şerif'in de oyuncuya yeni kontrat teklif etmeye hazırlandığı ifade ediliyor. Aslan'dan yerli yıldızlara zam ve güvence paketi. Galatasaray kadro dengesini korumak ve yerli oyuncu yapısını güçlendirmek adına iç transfer hamlelerine hız kazandırdı. Bu kapsamda ilk somut adım milli futbolcu Barış Alper Yılmaz ile atıldı. Yapılan görüşmeler sonrası oyuncuyla yeni bir anlaşmaya varıldı ve yıllık maaşı iki buçuk milyon euro seviyesine çıkarıldı. Sezon içinde savunmanın bel kemiği Abdülkerim Bardakcı ile gerçekleştirilen sözleşme yenilemesinin ardından gelen bu hamle kulübün yerli oyuncularla uzun vadeli bir planlama içerisinde olduğunu gösteriyor. Sarı Kırmızılılar ayrıca son haftalarda yükselen performansıyla dikkat çeken Yunus Akgün'le de yeni sözleşme görüşmelerine başladı. Tarafların anlaşmaya yakın olduğu ve sözleşmenin kısa süre içinde resmileşeceği belirtiliyor. Galatasaray'ın bu iç transfer stratejisi takım içi uyumu artırma ve yerli oyuncularla güçlü bir temel oluşturma hedefinin net bir yansıması. Taraftarlar yönetimin bu yaklaşımından son derece memnun. Cimbom'dan kaleye dünya yıldızı hamlesi. Galatasaray Muslera'nın ardından kaleyi devralacak ismi belirledi. Alisson Becker. Liverpool'un deneyimli kalecisi Sarı Kırmızılıların transfer listesinin zirvesinde yer alıyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar İngiliz kulübüyle sözleşmesi süren otuz bir yaşındaki Brezilyalı file bekçisinin sezon sonunda ayrılabileceği iddia ediliyor.
İngiliz basınına göre Liverpool uygun bir teklif gelirse bu ayrılığa onay verecek. Galatasaray yönetimi bu dev transfer için tüm kaynaklarını seferber etmeye hazırlanıyor. Eski kaleci antrenörü Claudio Taffarel'in Alisson'ı ikna etme konusunda kilit bir rol üstleneceği belirtiliyor. Taffarel'in Alisson'la olan yakın diyaloğunun bu süreçte önemli bir avantaj olacağı düşünülüyor. Ancak sarı kırmızılı kulübün işi kolay değil. Avrupa'nın önde gelen takımları ve Suudi Arabistan'dan güçlü talipler de devrede. Buna karşın Galatasaray Alisson transferinde kararlılığını sürdürüyor. Gözler şimdi yıldız kalecinin vereceği kararda. Joao Felix Galatasaray'a gelmeye hazır. Yeni sezonda kadrosunu yıldız bir futbolcuyla güçlendirmeyi planlayan Galatasaray rotasını Joao Felix'e çevirdi. Atletico Madrid'in büyük umutlarla transfer ettiği ve sonrasında Barcelona ile Chelsea'de top koşturan yirmi beş yaşındaki Portekizli oyuncu son yıllarda istikrar yakalamakta zorlanıyor. Chelsea'den ayrılması beklenen Felix'in geleceğiyle ilgili kararını sezon sonunda vereceği belirtiliyor. Sarı Kırmızılı yönetim bu gelişmeleri yakından izliyor. İlkay Gündoğan gibi deneyimli oyuncularla da temasta olan Galatasaray, menajerler aracılığıyla önerilen Joao Felix ihtimalini ciddi olarak değerlendirmeye aldı. Kulübe yakın kaynaklar yıldız futbolcunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a sıcak baktığını ifade ediyor. Toplam bonservis ve kiralama ücretleri yüz doksan beş milyon euroyu aşan Felix, Galatasaray için büyük bir hayal olarak görülüyor. Yönetim sezon sonuna kadar oyuncunun durumunu titizlikle takip edecek. yetmiş milyon euroluk tarihi teklif. Galatasaray bu sezon gösterdiği muazzam performansla Avrupa devlerinin ilgisini çeken Victor Osimhen'i kadroda tutmak için büyük bir transfer atağına hazırlanıyor. Çıktığı kırk maçta otuz altı gol ve sekiz asistle dikkatleri üzerine çeken Nijeryalı forvet taraftarların gönlünde taht kurdu. Yönetim bu çıkışı kalıcı hale getirmek adına bonservis hamlesi için düğmeye bastı.